Bir insan bir insan ortalıkta öylece duruyordu. O sırada aniden arkasından bir melon geldi. Hemen elindeki silahları yere at. Yoksa kafanı sıkarım. Tamam, tamam atıyorum. Al, oldu mu istediğin? Tamam şimdi. Lan. Ah, öldü. Ölmeme ihtimali yok artık. Oradaki benim arkadaşımı mı öldürdü? Bunun cezasını, bunun bedelini ödeyecek. Lan orada birisi mi var? Evet. Lan kendi arkadaşımı vurdum. Neyse. Şimdi de silahları vurdum. Aa! Vur, vurmam lazım. Olamaz. Uf. Hareket, hareketli öldürme yapacağım hadi. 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 Aa! Ne oldu? İyi miymiş böyle ayağına sıkmak? İyi mi? İyi mi lan söylesene. Hop. Sen susamın. Hop üç yüz altmış. Bırak, al şu silahı. Şimdi sık. Şimdi ne oldu? İyi mi? Aptal.